İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Ee, daha öncesinde biz denklem çözümünde e, şurada eşittir sıfırlar vardı arkadaşlar. Kökleri buluyorduk ve soruyu çözmüş oluyorduk. Şimdi e, bir fonksiyonun sıfırdan büyük olma durumu ya da işte küçük olma durumu gibi ifadelere bakmış olacağız. Bu ifadeleri de biz eşitsizlik diyoruz. E, şimdi eşitsizlik çözümünü yaparken bazı kurallar var. Yani daha doğrusu adım olarak düşünebiliriz. Adım adım gidecek olursak önce çarpanları sıfıra eşitleyerek kökleri buluyoruz. Sonra bir tablo çiziyoruz arkadaşlar. Burada küçükten büyüğe doğru köklerimizi sıralıyoruz. Sonra bize verilen ifadenin işaretini belirleyerek tablonun en sağından yazıp kök gördükçe değiştirerek işaret incelemesi yapıyoruz. Şimdi dikkat etmemiz gereken şöyle bazı noktalar var. Tek katlı olma, çift katlı olma durumu. Buraları böyle hızlı hızlı geçiyorum. Soru üzerinde daha e, ayrıntılı görmüş olacağız. Şimdi tek katlı kökler için şöyle söyleyelim. Eğer e, kökün adedi tek sayı ise, yani örneğin bir tane beş kökü geldi diyelim. Bu tek katlı köktür. E, çift katlı kök için ise kökün adedinin çift sayı olması lazım. Örneğin bir kökten e, iki tane veya ikinin katları kadar gelmiş olması lazım çift katlı köktür demek için. Çift katlı kök için arkadaşlar şöyle bir uyarı yapalım. Tabloda çift katlı kök çizildiğinde ben genelde şöyle gösteriyorum çift katlı köklerim, sorularda zaten söyleyeceğim. İki tane yuvarlakla. Ee, örneğin artı ile başladıysam ben işarete kök gördüğümde bu işareti değiştirmiyorum. Ne diyorum? Yine artıdır diyorum. Ee, az önce söylemiştim, normalde kök gördükçe işaret değişirdi ama çift katlı kökte işaret değişmez diyoruz arkadaşlar. Tek katlı için bir e, öyle bir durum yok. Şimdi son olarak da eşitsizlik, eşitsizliğin çözümünde e, tamam, denklemin sıfırdan büyük olduğu yerler pozitif, küçük olduğu yerler negatiftir diyebiliriz. Şimdi soru üzerinde daha net görebiliriz. X eksi bir çarpı x eksi beş küçük sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi arasında şey çözüm kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır diye sorulmuş. Şimdi ilk adım olarak kökleri buluyoruz demiştik. Burada bu çarpanları sıfıra eşitlediğimizde x bir kökü gelir arkadaşlar. Bir de ne gelir burada x eksi beşi sıfıra eşitlediğimizde beş gelir. Köklerimiz bunlar. Şimdi ne yapıyoruz dedim. İkinci adım olarak tablomuzu çiziyoruz. Şöyle yapalım. X değerlerini küçükten büyüğe yazalım. bir, beş dedim. Bunlar benim köklerim.
Şöyle yapalım. Şimdi burada e, küçüktür sıfır dediği için eşitlik yoktur arkadaşlar. O halde bunları şöyle içi boş yuvarlak şeklinde yazıyorum. Burada ifadeyi tanımsız yapan herhangi bir değer yok. E, o yüzden direkt şimdi işaret incelemesine başlayabilirim. Bu ilk çarpanın işaretine bakalım. En büyük dereceli terimi x'tir ve katsayısı nedir arkadaşlar? Artıdır, pozitif. Aynı şekilde burada da işaret pozitif. Artı çarpı artıdan tablonun sağından artı ile başladım. Kök gördüm, işaret değiştirdim. Aynı şekilde kök gördüm, işaret değiştirdim. Benden ee, nereden nereyi almamı istemiş arkadaşlar? Sıfır küçük. Yani negatif olan yeri taradım. Şimdi buradaki e, kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Hangi sayılar var arkadaşlar? biri dahil edemiyordum. ikiyi, üçü ve dördü aldım. Aynı şekilde beşi de dahil edemiyorum. üç tane x tam sayısı vardır derim. Evet, son adım olarak da şundan bahsedelim. İçerisinde büyük eşittir, küçük eşittir geçen eşitsizliklerin çözümünde e, kökler de çözüme dahil edilmelidir diyor. Yani bir önceki soruda e, ben kökleri dahil etmemiştim. Çünkü küçüktür sıfır olarak e, sorulmuştu soru. O yüzden köklerimi dahil etmedim. Ama bu, bu tarz ifadelerde kökler dahil edilir. E, şu gibi ifadelerde dikkat etmemiz gereken şey ise arkadaşlar paydanın sıfır olamayacağı. Yani burada e, gx eşittir sıfır çözüm, çözüme dahil edilmez. Ama şöyle not olarak yazayım. Yani bazen karıştırılabiliyor. Zaten bu konu e, yani konu olarak basit bir konu ama çok dikkat isteyen bir konu. O yüzden bunu buraya not olarak yazalım. Tabloya dahil edilir. E, çözüm kümesine, onu da şöyle kısaca yazalım hatta. Çözüm kümesine dahil edilmez arkadaşlar. E, ve ben tanımsız, yani ifadeyi tanımsız yapan değerleri tabloda genelde şöyle iki çizgiyle gösteriyorum arkadaşlar. Yani bunu e, farklı farklı yapan hocalar veya işte farklı yayınlarda görebilirsiniz. Bazı kaynaklarda çift katlı kökü böyle alıyorlar ama şu anlık benim dersim için e, tanımsızları böyle çift çizgiyle, çift katlı kökü de söylemiştim. Bu şekilde göstereceğim diyorum ve devam edelim.
Evet, e, bir eşitsizlik verilmiş arkadaşlar. E, eşitsizliği sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı soruluyor. Şimdi bu eşitsizlik, eşitsizlik sistemini çözebilmek için e, her bir çarpanını ayrı ayrı sıfıra eşitleyip köklerini buluyorum. Şimdi x eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimde x buradan iki gelir. Aynı şekilde paydadaki e, ifadeyi de sıfıra eşitleyelim. Buradan da x yedi gelecek. Köklerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi tabloyu yapıyorum. Şöyle yapayım. Evet. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazalım. Şimdi buradaki e, yedi köküm paydada olduğu için paydayı tanımsız, paydayı sıfır ve ifadeyi tanımsız yapacağı için şöyle ne demiştim az önce? Çift çizgi ile gösteriyorum. E, iki için bir sorun yok. ikiyi bu şekilde gösterdim. Şimdi burada eşitlik verildiği için arkadaşlar, yani bu ifade sıfıra eşit olabilir. Bu kökü ne yapıyorum? Dahil ediyorum çözüm kümesine. Ama yediyi dahil etmiyorum tabii ki. Paydayı sıfır yapan değer ifadeyi tanımsız yapar demiştik. Şimdi işaret incelemesine bakalım. Bu ifadenin işareti artı, bununki de artı. Artı bölü artıdan artı ile başladım. Kök gördüm. İşaret değiştirdim. Aynı şekilde kök gördüm. İşaret değiştirdim. Bizden e, sıfırdan küçük, sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olduğu yerler demiş. Yani negatif olduğu aralığı alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, x tam sayılarının toplamı sorulmuş. Şimdi şuradaki iki değeri dahildir. Yani şu aralık ve sıfır yapan değer demiştik. ikiyi alıyorum o halde. üç aldım. dört, beş ve altıyı aldım. yediyi alamıyorum. E, bunların toplamı ne olur arkadaşlar? Şöyle yapalım. beş, dört, dokuz, on dört, altı. Buradan yirmi olur cevabımız. Evet, şimdi çıkmış soruyla devam edelim. iki x eksi bir, dört x kare eksi bir küçüktür sıfır. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi sorulmuş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisidir diye bakalım şimdi. Ne yapıyorduk? Öncelikle köklerimizi buluyoruz. Şöyle iki x eksi biri sıfıra eşitleyelim. iki x eksi biri sıfıra eşitledim. Buradan bir bölü iki köküm gelecek. Aynı şekilde e, burayı da sıfıra eşitleyelim. X kare bir bölü dört. X de bu o halde ne olacaktır arkadaşlar? Ya bir bölü iki, e, pardon bir bölü iki ve eksi bir bölü iki gelecek. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim şey, bütün kökleri kontrol edecek olursam bir bölü iki kökü arkadaşlar iki defa gelmiştir. O halde bu nedir? Çift katlı köktür diyeceğiz. Şimdi tablomuzu yapabiliriz. Şöyle yapayım.
Evet. Küçükten büyüğe doğru yazalım. En küçüğü eksi bir bölü iki. Sonra bir bölü iki. Ee, tabloda da çift katlı kök için ne demiştim? Şöyle iki tane yuvarlakla gösteriyordum. Burada eşitlik olmadığı için bu yuvarlakların içi dolu değil. Ee, bir de şurada kökümüz var. Onu da şöyle gösterelim. Şimdi işaret incelemesine bakalım. Ee, en büyük dereceli terimlerin katsayılarına bakıyordum. Bununkisi artı, yani iki var burada. Aynı şekilde burada dört var. Artı dört. Artı çarpı artıdan artı ile başladım. Şimdi dikkat. Çift katlı kök gördüm. İşaretim değişmeyecek. Yine artı. Şimdi işaretim değişebilir. Tek katlı kök olduğu için eksi. Benden nereye istemişti arkadaşlar? Sıfırdan küçük olan yeri. O halde ben nereye tarıyorum? Buraya. Aslında burası eksi sonsuzdan e, eksi bir bölü ikiye kadar olan kısımdır. Yani çözüm kümesinde yazacak olursak şöyle olacak. Eksi sonsuz eksi bir bölü iki açık aralığıdır. Evet, verilen eşitsizliğin çözüm kümesinde e, farklı x tam sayıların toplamı sorulmuş. Şimdi bu çözüm kümesini bulabilmek için ifadeyi bir düzenleyelim ilk önce. Şöyle x kare eksi beş x artı altı ifadesini çarpanlarına ayırabilirim şu şekilde. X eksi üç e, eksi üçe eksi iki şeklinde. Evet, x eksi üç çarpı x eksi iki. Burayı da eksi altıya eksi üç diye ayıracak olursam bu şekilde olur. Şimdi aşağıdaki ifadeyi de çarpanlarına ayıralım. Paydadaki yani. X çarpı x eksi üç olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada yukarıda yani pay kısmındaki ifadede x eksi üçler ortak. Yani şöyle x eksi üç parantezine alacak olursam x eksi iki, x eksi altı kaldı. Bunların toplamında ne olur? iki x eksi sekiz. Şimdi kökleri bulabiliriz. Yani ifadeyi düzenledik. Köklerimizi şimdi bulabiliriz. Buradan e, pay kısmındaki ifadeleri sıfıra eşitlediğimde x bir üç gelecek arkadaşlar. Köklerimi şöyle yapalım. X eşittir üç kökü gelir. E, buradan da iki x eksi sekizi sıfıra eşitlersek x dört gelir arkadaşlar. E, paydaya baktığımızda da sıfır ve üç kökleri var. Şimdi tabloyu yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Tablomuzu buraya çizelim.
Küçükten büyüğe doğru da köklerimizi yazalım. Şimdi en küçük kök bu yazdıklarım arasında nedir arkadaşlar? sıfır. Sonra üç ve dikkat edin üç iki defa gelmiş. Yani e, şöyle yapalım. Burada üç iki defa geldiği için nedir? Çift katlı köktür. Şimdi bu birinci dikkat etmemiz gereken şeydi. Bir de ikinci olarak arkadaşlar üç kökü tamam çift katlı köktür ama paydada olduğu için paydayı tanımsız yapacağı için hem çift çizgiyle hem de çift yuvarlak ile gösteriyorum. Yani bu değerleri alamaz, yani üç değerini alamaz bu ifade, alırsa tanımsız olur. Aynı zamanda iki defa da geldiği için çift kattır derim. Şimdi sıfır için e, sıfır da paydada olduğu için bunu da çift çizgiyle gösteriyorum. Neden? Çünkü tanımsız yapar. E, bir de dört köküm vardı. Onu da yazalım. dört için bir şey yok. O direkt tek çizgiyle gösterdim ve aynı zamanda eşitlik olduğu için de içi nedir? Doludur. Bunun da içi boştu. Çünkü e, sıfır olamaz demiştik. Sadece dördün için doldurdum. Şimdi işaret incelemesine geçecek olursam bakalım bu ifadede en son düzenlenmiş haline bakalım. Buradaki ifadenin katsayısı artı, bununki de artı. Yani yukarısı artı. Aşağıda da x çarpı x. Burada bir negatif olan bir durum yok. Bu da artı. Artı bölü artıdan artı ile başladım. Kök gördüm. İşaretimi değiştirdim. Şimdi çift katlı kök gördüğüm için işaretimi değiştirmiyorum. Aynı şekilde yazdım ve kök gördüm, işaretimi değiştirdim. Şimdi bizden arkadaşlar e, negatif olduğu yerleri istemiştik. Küçük eşittir sıfır. Yani nereleri alıyorum ben? Bu kısmı tarayabilirim. Çözüm kümesinde yazacak olursam şöyle olur. Yani sıfır dahil değil. sıfır dahil değil. Ee, nereye kadar taradım? dörde kadar ve dört dahil. Ama bu aralıkta üç olduğu için üçü çıkarıyorum. üç noktasını şu şekilde gösteririz çıkardığımızda da. Bu noktayı çıkardım. Ee, buradaki tam sayıları yazalım. Ee, sıfırı alamaz demiştik. bir olur, iki olur. üçü de çıkardığım için alamadım. dördü alıyorum. Bunların da toplamı ne gelir arkadaşlar? yedi olur toplamları. Yani cevabımız A şıkkı. M ve R gerçek sayıdır. iki x eksi m bölü r eksi üç x büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi bu şekilde verilmiş. Ee, bizden e, m eksi r işleminin sonucu isteniyor arkadaşlar. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi şu şekilde verildiyse eğer, yani kökleri ben bulacak olursam başta iki x eksi m'yi sıfıra eşitlediğimde Şöyle e, m bölü iki gelir birinci kök. Şöyle yapalım. Diğer kök içinde r eksi üç x'i sıfıra eşitleyelim. Buradan da r bölü üç köküm gelir arkadaşlar. Şimdi e, çözüm kümesi ikiye beş olarak verilmiş. Dikkat edin, iki dahil değil. Dahil değilse aslında burada bir tanımsızlık durumu vardır o halde. Yani burayı tanımsız yapacak olan şu iki değeri nerede, nerenin köküdür? Paydanın köküdür arkadaşlar. Yani şurada r bölü üçü ikiye eşitlersem r'yi altı olarak bulurum. E, o halde beş de e, m bölü ikiye eşit olacaktır. Bunu da yapalım. Bölü iki eşittir beş. M de buradan on gelir. E, on eksi altıdan da cevabımız ne olur? dört olur diyebiliriz. Şimdi tekrar bir toparlayalım. Tanımsız yapacak olan değer bu. Tanımlı olduğu değer de burası pay, payın kökü dedik. Ee, şimdi bu eşitsizlik e, verilmiş arkadaşlar. Sağlayan dört farklı x tam sayısı vardır diyor. Buna göre a'nın alabileceği farklı değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi bu eşitsizliğin e, çarpanlarına ayrılması gerekiyor. Başta şöyle yapalım. beş a'yı beş çarpı a şeklinde ayırsam e, çapraz çarpımların toplamında ne olması lazım? Ortadaki ifadeyi vermesi lazım. Ama burası negatif olduğu için eksi beşe eksi a diye ayırdım. Şöyle yapabilirim. E, o halde çarpımların, çapraz çarpımların toplamı da x'in katsayısını verecektir. X eksi beş çarpı x eksi a dediğimde buradan a ve beş kökleri gelir. Şöyle beş kökleri gelir. Şimdi bu e, a ve beşin arasında dört farklı x tam sayı olduğunu söylemiş ama a'nın küçük, beşten küçük veya büyük olma durumunu şu anda bilmiyorum. Şöyle yapabilirim. E, iki tane ayrı tabloda inceleyecek olsam, diyelim ki a beşten küçük bir sayı ve şu şekilde e, işaretim buradaki ifade artı olduğu için artıyla başladım. Bu şekilde devam etti ve şu kısmı taradım arkadaşlar. Şimdi burada dört tane sayı varsa biz terim e, sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim, yani beş eksi a artı bir diyorduk. Bu dörde eşitse eğer a buradan iki gelir arkadaşlar. Şöyle de olabilir ama onu da hemen gösterelim. A beşten büyük bir sayı olabilir. Onu da şöyle yapalım.
Yine işaretim artı ile başladı. Eksi artı. Burayı taradım. Burada dört tane sayı olacak arkadaşlar. Şimdi yine son terim eksi ilk terim yapalım. bir ekleyelim. Bu dörde eşitse A ne gelecek buradan? dört olur, eksi dört olur burası. Karşıya attım. sekiz. Yani A'nın alabileceği değerler iki ve sekizdir. Bizden çarpım istenmiş. sekiz çarpı ikiden ifade e, soru on altı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, çıkmış soruyla devam edelim. dört katının beş fazlası kendisinin karesinden büyük olan en büyük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi e, bu ifadeye bize sorulana x diyebiliriz. X'in dört katının beş fazlası arkadaşlar. Neymiş? Kendisinin karesinden büyük. Kendisinin karesinden büyük olacak şekilde e, eşitsizliğimizi yazdık. Bu tarz eşitsizliklerde arkadaşlar e, dikkat etmemiz gereken bir tarafı sıfırlamamız gerekiyor. Yani e, şuradaki ifadelerin hepsini ben bu tarafa attığımda burada sıfır kalacak. Nasıl olacak bu ifade? X kare eksi dört x eksi beş şeklinde. Şimdi çarpanlarını ayırdığımızda da burayı eksi beşe artı bir, şöyle x eksi beş x artı bir şeklinde olur. Buradan bir köklerimizi bulalım ilk önce. beşe eksi bir kökleri geldi. Şimdi burada tablomuzu yapalım. Küçük kökten başladık yazmaya. Eksi bir ve beş. Şimdi e, işaretimize bakıyoruz. İşaret ne olacak arkadaşlar? X karenin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladım. Evet, şunları yazmayı unuttuk. Şöyle. E, eşitlik olmadığı için dahil etmiyoruz çözüm kümesine. Şimdi işaretimi değiştirdim. Kök görünce aynı şekilde burada da değiştirdim. Bizden sıfırdan küçük olduğu yerler istenmiş. Yani bu kısım istenmiş arkadaşlar. Ee, eksi bir ile beş aralığında alabileceği en büyük değer sorulmuş. Şimdi burada alabileceği değer beşi alamaz arkadaşlar, tanımsız olacağı için. Alabileceği buradaki en büyük değer nedir? dörttür arkadaşlar. Yani B şıkkı.